iki bin yirmi dörtün son günlerinde Valorant sahnesinde kimsenin ciddiye almadığı bir kadro adım adım adını duyurmaya başladı. Onlar Rankers. beş kişilik bu ekip aslında profesyonel liglerde değil, tamamen rank oyunlarında parlayan isimlerden oluşuyordu. Oyunun içinde saatlerini harcayan, durmadan grind yapan, çoğu zaman tier bir oyuncuların bile fazla try hard diye şikayet ettiği tiplerdi. Kadroda şu isimler vardı: Inspire, eski adıyla Baby J, Poppin, Eon, iki X, Kane, Zera ve Exter, her biri oyun içindeki farklı yetenekleriyle biliniyordu. Ama kağıt üzerinde bakıldığında bu beşli profesyonel başarıdan çok uzak görünüyordu. Bu takımın hikayesi... Evet arkadaşlar, kanalıma izleyenlerin yüzde doksan yedisinin abone olmadığını söylemiş. Eğer bana destek olmak ve emeğimin karşılığını vermek isterseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. altı Kasım iki bin yirmi dörtte başladı. Kuzey Amerika açık elemelerinde yüz yirmi sekiz takımlık büyük bir havuzun en altından giriş yaptılar. İlk başlarda kimse onları fark etmedi. Sonuçta açık elemelere katılan yüzlerce takım arasından biriydiler. Ama kısa süre içinde maçları izleyenler garip bir şey fark etti. Bu çocuklar kaybetmiyordu. Inspire, FaZe Clan ve yüz Thieves gibi tier bir takımlarda geçmişi olan bir Sentinel oyuncusuydu. Kariyerinin inişli çıkışlı bir grafiği vardı. FaZe'de parladı, sonra düştü. yüz Thieves'te tekrar şans buldu ama kadrodan hızlıca gönderildi. Eleştiriler onu tek rol saplanmış, zor karakterli biri olarak damgalamıştı. Bu yüzden Rankers onun için bir tür son şanstı. Poppin, inisiyatifçi rolünde Initiator adını duyurmuştu. Özellikle Poppin Swing diye bilinen agresif pozisyon alışlarıyla ün kazanmıştı. Ranked'te her zaman üst sıralarda yer alıyor. İçerik üreterek hem izleyici hem de oyuncu olarak kendini tanıtıyordu. Exter ise sıra dışı bir seçimle biliniyordu. Yoru, birçok oyuncu Yoru'yu tercih etmezken Exter bu ajanı adeta ezberlemişti. TikTok ve YouTube'daki ilginç thumbnailleriyle de tanınıyordu. Takımın en genç yıldızı Kane Zera, iki bin yirmide Iron bir olarak başladığı oyunda çok kısa sürede Radiant'a ulaşmış, mekanik becerileriyle bu çocuk fazla iyi dedirten bir yetenekti. O kadar iyiydi ki bazı profesyonel oyuncular bile onu hile yapmakla suçlamıştı. Son olarak takımın ilk versiyonunda yer alan Knights vardı. Kontrolcü rolünde oynayan Knights, oyunu okuma kabiliyeti ve takım uyumuyla öne çıkıyordu. Ancak bu isim iki bin yirmi beş başında Sentinels'ın akademi takımı Kubert Akademi'den teklif alınca Rankers'tan ayrılacaktı. Rankers ilk ciddi sınavını Kuzey Amerika Challengers Ligi'nde verdi. Açık elemelerde alt sıralardan başlayıp her maçı kazandılar ve grup aşamasına adlarını yazdırdılar. Burada Tier iki takımlarına karşı nasıl performans gösterecekleri merak konusuydu. İlk eşleşmede Turtle Troop'a karşı oynadılar ve rahat bir galibiyet aldılar. Daha sonra Blue Water ve Y F P gibi takımları da geçerek büyük finale çıktılar. Sunset haritasında dominant bir oyun ortaya koydular. Ascent'te ise işler zorlaştı. yirmi, yirmi üçüncü roundda skor berabereydi. Eğer kaybederlerse maç uzatmaya gidecekti. Son elde sahnede sadece Inspire kaldı ve o an herkesin aklına yüz Thieves ile yaşadığı on üç sıfır sıfırlık utanç geldi. Ama Inspire soğukkanlılığını korudu. bir ve ikiyi kazandı ve Rankers şampiyonluğu aldı. Yıl bitmeden on üç maç üst üste galibiyetle iki bin yirmi dörtü kapattılar. Ancak herkesin aklında tek bir soru vardı. Bu takım daha güçlü rakiplerle baş edebilecek miydi? iki bin yirmi beşe Getirildiğinde Rankers için büyük bir değişim yaşandı. Takımın kontrolcüsü Knights, Sentinels'ın akademi takımı Kubert Akademi'ye transfer oldu. Bu Rankers'ı zora sokabilirdi. Çünkü Knights takımın taktiksel omurgasıydı. Yerine ise yine bir rank canavarı olan Ion iki X getirildi. Ion daha önce Kane Zera ile oynamış ve kontrolcü rolünde oldukça rahat bir oyuncuydu. İlk sınavlarını Blue Water karşısında verdiler. Ion daha ilk maçında etkili performansıyla dikkat çekti. Roundları zekice oynuyor, düşük cana rağmen rakipleri tek tek düşürüyordu. Bu maç Rankers'ın kadro değişikliğine rağmen gücünden bir şey kaybetmediğini gösterdi. Ancak asıl sınav Kubert Akademi karşısında gelecekti. Kubert kadrosunda eski takım arkadaşları Knights'ın yanı sıra genç yıldızı Redux da vardı. Maçın ilk haritası Bind'ti ve Kane adeta alev aldı. otuz skor, dört yüz otuz iki A C S. İkinci haritada da Inspire'ın devreye girmesiyle Rankers Kubert'i sıfır sıfır geçti. Bundan kısa süre sonra T S M'i de mağlup ederek Tier iki sahnesinde büyük yankı uyandırdılar. Artık büyük organizasyonlar onların peşindeydi. dokuz Mart'ta beklenen haber geldi. Envy Rankers resmen bünyesine kattı. Bu hem takım için hem de Kuzey Amerika sahnesi için önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü Envy en son Valorant'a girdiğinde elinde bir süper takım vardı. Şimdi ise hiç yenilgi almamış bir kadroyu imzalamışlardı. Ama Envy etiketiyle çıkılan ilk maç hayal kırıklığı oldu. Rakipleri M seksen seriye hızlı başladı. İlk haritayı kaybeden Envy Lotus'ta geri döndü. Ancak üçüncü haritada Kane Zera beklenmedik şekilde negatif skorla kapattı. M seksen seriyi kazanarak Envy'ye ilk yenilgisini tattırdı. Bu mağlubiyet onları alt gruba düşürdü. Burada karşılarına Blue Water çıktı ve Envy adeta öfkesini rakibinden çıkardı. on üç sıfıra yakın bir skorla ezici bir galibiyet. Tier iki sahnesi için bu maç net bir mesajdı. Biz hala buradayız. Alt grupta yolları tekrar Kubert Akademi ile kesişti. Bu kez maç nefes kesiciydi. Split'te karar haritasına gidildiğinde skor bir ikiye kadar düştü. Ion'un yapacağı clutch ya maçı bitirecek ya da uzatmalara götürecekti. Ama şansı yanlarında değildi. Kubert bu fırsatı değerlendirdi ve Envy'yi turnuvadan eledi. Bu mağlubiyet taraftarların kafasında soru işaretleri yarattı. Acaba Knights'ın yeri tam olarak doldurulmamış mıydı? Ion iyi performans gösteriyordu ama beklentiler çok yüksekti. İkinci aşamada başladığında Envy'nin tek hedefi vardı: Sahneyi domine etmek. İlk maçtan itibaren agresif oyun tarzları ve yüksek bireysel performanslarıyla dikkat çektiler. Kanzera açılış haritasında adeta durdurulamazdı. Her round kritik skorlar aldı. Musa karşı yaptığı çoklu skorlar seyircileri ayağa kaldırdı. Takımın genelinde iletişim mükemmeldi. Oyun planları netti ve herkes rolünü kusursuz oynuyordu. Envy maçları sadece kazanmakla kalmıyor, rakiplerini mental olarak da çökertiyordu. Rakipler daha round ortasında oyunu bırakmış gibi görünüyordu. Bu mental üstünlük kısa sürede Stage iki boyunca yenilgisiz bir seriye dönüşecekti. Büyük final Ambrosia. İkinci etabında mağlup tamamlayan Envy büyük finalde Ambrosia ile karşılaştı. En iyi beş formatında başlayan seri baştan sona taktik savaşıydı. İlk iki haritada Inspire ve Exter'in liderliği öne çıktı. Özellikle Exter'in Yoru'yla yaptığı oyunlar Ambrosia'yı defalarca hazırlıksız yakaladı. Üçüncü haritadan itibaren sahneye Ion ve Kane Zera çıktı. Ion Clutch performanslarıyla adeta maçın kaderini değiştirdi. Kane ise bireysel mekanikleriyle takıma ekstra ateş gücü kattı. Rakip ne yaparsa yapsın, Envy o gün galibiyeti bırakmaya niyetli değildi. Son harita Pearl'de Kane'in arka arkaya aldığı iki çoklu skor Ambrosia'nın direncini tamamen kırdı. Envy kupayı kaldırırken taraftarlar sahneye rank canavarlarının nasıl profesyonel ara arenaya hükmettiğini bir kez daha görmüş oldu. Bireysel zaferler ve sessiz intikam. Bu zafer sadece bir turnuva galibiyeti değildi. Poppin uzun süredir istediği profesyonel sahne başarısını elde etti. Exter Yoru oyunlarıyla rakiplerin kabusu oldu. Ion, Knights'ın yerini doldurabileceğini herkese kanıtladı. Kane her maçta istikrarını koruyarak takımın skor yükünü omuzladı. Ve en önemlisi Inspire, yani eski adıyla Baby J, kendisine olmaz diyenleri susturdu. Bir zamanlar dalga geçirilen, eleştirilen oyuncu şimdi sahnede kupayla poz veriyordu. Yolun sonu mu yoksa başlangıç mı? Bu başarı hikayesi henüz tamamlanmış değil. Envy'nin önünde hala Ascension süreci var. Kazanırlarsa Tier bire çıkma şansı yakalayacaklar. Ancak Ion ve Kane'in yaşları henüz on sekiz olmadığı için bu yükseliş gerçekleşse bile sahnede yer almaları için beklemeleri gerekecek. Yine de bu takım bir gerçeği kanıtladı. Da sadece ranked oynayarak, sıkı çalışarak ve inandığın oyun stilinden vazgeçmeyerek profesyonel arenada yükselebilirsin. Inspire'ın inatçılığı, Poppy'nin liderliği, Exter'in yaratıcılığı, Kane'in mekanik gücü ve Ion'un uyum yeteneği. Bütün bunlar bir araya geldiğinde sahneye yeni bir güç doğmuş oluyor.